Herkese merhabalar. Scratch 5. derste ses menüsünü inceleyeceğiz. Buraya geçmeden önce sesler bölümünden sesle nasıl editleyebiliriz, yani sesi nasıl düzenleyebiliriz onlara bakalım. Burada karakterimiz kedi olduğu için kedi sesi otomatik geliyor. Bakın şu ses. Bu sesle biraz oynayalım. Önce şu elemanlara bakalım. Kopyalama, yapıştırma elemanlar var. Ben sesin belli bölümü mouse'un sol tuşuyla şurayı seçip kopyalayıp şurayı da seçip buraya yapıştırabilirim. Bakın şuradaki seçtiğim sesin aynısı burada da oldu. Bir daha şurayı seçip buraya da yapıştırabilirim. Bakın sesimin artık şekli değişti. Evet. Ya da şarkının şurasını beğendim, seçtim. Yenisine kopyala dediğim zaman ayrıyeten bir kopya çıkartıyor. Bakın şuraya ayrıyeten o şarkının belli bölümü ya da müziğin belli bir bölümü seçilip kopyalandı. Ya da beğenmedim. Şu kısım beğenmedim. Şurayı seçip kesebiliyorum. O kısmı kesebiliyorum. Daha hızlı oynatabilirim. Daha yavaş oynatabilirim. Daha sesli olabilir. Daha yumuşak olabilir. Susturabiliriz. Geri geldim. Sesi çoğaltıp sesi azaltabiliriz. Buradan geri geliyorum. Buradan bu tarafa değil de buradan bu tarafa çalması istiyorum. Tersini aldığımız zaman daha değişik. Yani şarkıyı tersten okuduğunu düşünün. Düzeltiyorum. Şarkıyı robota çevirebilirim. Robota tekrar eski haline çeviriyorum. Evet. Burası böyle. Onlar dışında şuradan ses yükleyebilirsiniz. Sürpriz bir Eva'da olan, Scratch'ta olan seslerden bir tane alabilirsiniz. Ses kaydı yapabilirsiniz ve bir ses seçebilirsiniz. Ben bilgisayarımda var olan bir sesle başlıyorum. Bakın. Kalsın burada. Rastgele müzik ne getirdi? Whoop'u getirdi. Bakalım. Rastgele seçti. Şimdi ses kayıt yapalım. Ola ki size projede ses kendi sesiniz veya arkadaşın sesi olacak veya kayıt olması gerekiyor. Kaydet diyoruz. Şuradan herkese merhabalar. Scratch 5. bölüm ses menüsü. Durdurdum. Yenileyebilirim. Kaydedebilirim. Dinleyelim.
Şu şekilde dinleyelim. Herkese merhabalar. Scratch 5. bölüm ses menüsü.
Kaydet diyorum.
Bakın şurada recording kaydedildi. Buraya da bir isim verelim. Ses kayıt diyelim. Kayıt. Bilgisayarımdan getirdiğim müzik MP3, gitar MP3 diyelim. Bu bilgisayardan getirdiğimiz belli olsun. Scratch'ın kendi içerisinde olan random bir müzik getirdi. Üçüncü seçeneğim ses kaydı. Dördüncü seçeneğim de Scratch'ta yine var olan sesler tümünde ya da hayvanlarda etiketleyerek daha iyi arama yapabilirsiniz. Buradan da şu şekilde buradaki 4 ses seçeneğini de karşımıza getirdik. Random seçeneği, dışarıdan müzik ekledim. Random seçeneği, kendi ses kaydım ve Scratch'ta var olan kendi seçtiğim bir müzik. Kod kısmına geri geliyorum. Evet. Burada şurayı büyüteyim. Bu kuklaya tıklandığında ile başlayalım yine. Kolay olması açısından. Şuraya gelip bu ses bitene kadar çal bakalım. Gitar çalalım önce. Evet, gitarımız çalıyor. Durdurdum. Random seçeneğim çalsın. Evet. Ses kaydım. Herkese merhabalar. Scratch 5. bölüm durdurdum. Cave yine Scratch'ın kendisinden seçtiğim müzik. İstersen burada yine kaydete gidip ses kaydı yapabilirim. Bu böyle. Bitene kadar çal. Bu da sesi başlat. Hemen hemen aynı görevleri görüyorlar. Şurada tüm sesleri durdur var. Burada yine saniye koyalım. Şuradan. Onu da göstermiş olalım. 5 saniye çalsın. Durduruyorum. Ve tüm sesleri durdursun. 5 saniye sonra tüm sesleri durdurdu. Ama şu kodu denersem bakalım. Sonuna kadar çaldıracak mı bizi? Bitene kadar çal komutuna bakalım. Fark bu arkadaşlar. Bu Kodlama yukarıdan aşağı bloklar şeklinde olduğu için önce bu kod çalışıyor. Sonra ses bitene kadar çalıyor. Müzik bitene kadar çalıyor. Sonra bunlar işleniyor. Ama bunda öyle bir seçenek yoktu. Bu sesi başlatıyordu. Eğer arkasında bekleme kodu varsa bekliyordu. Ama bu kodda öyle bir şey yok. Kodun işlemi şu an bitmedi. Müzik bitene kadar devam. Müzik 10 dakika ise 10 dakika çalacak bu. Ama bunda öyle bir şey yok. Bu çaldığı an eğer arkasında durdurma kodu varsa durduruyor. Arasındaki fark bu. İsterseniz onu da deneyelim. Bakın şunu koydum. Yine buradan gitarı seçtim. Bakın bu şuraya 3 saniye fazla zaman alması, 3 saniye sonra şarkının bitmesini beklemeyecek. Evet, ikisi arasındaki fark buydu. Burada ses perdesini 10 birim değiştir var. Ona bakalım. Bir saniye. Evet, burada <clears throat> ses perdesini 10 birim değiştir. Bir de şu kadar birim değiştir ya da azalt. Ya da ses perdesini bunu yap. Bu komutları deneyelim. Öncelikle ses dosyamızı alalım. Şöyle. Ses perdesini 30 birim değiştirsin. Sonra eski haline geri getirecek. Sesleri temizle komutuyla bakın. Gerçi çok pardon. Bitene kadar çalı alırsak onun sonuna kadar bekleyip sonra değiştirecek. Bitene kadar çalı almayalım. Direkt kodlar otomatik direkt işlensin. Yani şu şekilde. Tıkladığımda müzik çalsın. Ses etkisi 30 olarak değişsin. 5 saniye beklesin. Bu etkiyi yok etsin. Tekrar eski haline geri gelsin. Bakın değişti. Ses şimdi normal haline geldi. Burayı 50 yapıyorum. Bir daha tıklıyorum. Etkiyi 50 değiştirdi. 5 saniye sonra şimdi tekrar normal haline geldi. Burayı 70 yapıyorum. Etkiyi değiştirdi. 5 saniye sonra düzeltti tekrar. Buradan müziği sağdan sola kaydırıyor. Kulaklıkta daha çok etki yapıyor. Müzik bir kulaklıktan diğer kulağa doğru kayma yapıyor. Onu deneyelim. 70'leri, 71'i değiştirdi. Şimdi düzeldi. Şey yapalım, durduralım.
Bu değiştir, bir de yap var. Aynı boyutta olduğu gibi değiştirmiyoruz da direkt değer atıyoruz. Yani ses perdesini 70 yap. Değiştirme, ekleme. Buna her tıkladığımızda zaten 70'te kalacak. Tıkladık. Evet, 70 yaptı. Düzeldi. Tıkladı, değişmeyecek. Zaten 70'ti. Ses perdesi değeri 70'ti. Yine 70 olarak kalacak. Tıkladım. Yine aynı ses elde ettim. 5 saniye sonra ses orijinaline geri gelecek. Orijinalde şu an. Burayı 80 yapalım. Tıkladım. 80 oldu. Bakın tonu değişti. 5 saniye sonra orijinalde tekrar çalmaya devam ediyor. Bu şekilde durduruyoruz. Sesleri temizleyi burada gösterdim zaten. Ses düzeyini değiştirmiş. Ses düzeyini ekranda gösterelim. Bu yine bu ses düzeyi değişkenlerde ve işlemlerde çok kullanacağız. Ama ekranda görünmesi için şu tiki işaretliyorum ve şu an ses ekranda görünüyor. Ses düzeyini değiştirme yapalım. Şu perdeyi atıyorum. Ses düzeyini 50 birim değiştirsin. Sonra temizlesin. Gerçi çok pardon, şurada hata yaptık. Burası 100 zaten. Şu an full. Biz bunu eksi 10 birim değiştirelim, düşürelim. 90 yaptı. 5 saniye sonra eksi 20 birim daha değiştirelim. 70'e düşürdü. 30 birim daha azaltalım. 40'a düşürdü. Sesin düzeyi düşüyor. Bir eksi 20 daha düşürelim. Bakın ses daha da azaldı. Etki işe yaramadı burada. Şöyle 10 birim daha düşürelim. Sesi kısıyoruz bir nevi. Değiştiri eksiyle artıyla değişti. Her tıkladığınızda bakın 0 birim yaptı. Biz 10 birim artıralım. Tıkladık. 10 birim arttı. Her tıkladığımızda bakın 20 oldu. Bakın 30 oldu. Değiştir demek değişkendir. Her tıkladığınızda eğer artıysa değer artı olarak artacaktır. Eğer burası eksi ise azalacaktır. Ama yap demek direkt tek sonuç. 70'e eşitler. Ses düzeyi 70 yapar. Siz buraya 50 girdiniz, değişmez bu. Tek bir değere eşitler. Ses düzeyi 50'dir. 50 ise 50'de kalır. Yani buraya ne verdiyseniz o ses burada kalacaktır. Evet, Scratch'ta sesler menüsü bu şekilde. Teşekkür ederim.